Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz nüfus piramitleri. Birincisi düzgün üçgen. Piramidime bakıyorum ve taban kısım, şu kısım bana doğumu verir, şu kısım ise ölümü verir. Doğum oranı gördüğüm gibi her yıl artmakta. O zaman doğum oranı fazla, üst kısımda sivrileştiğine göre diyorum ki ben doğum oranı da fazla, ölüm oranı da fazladır. Peki hangi ülkelerde doğum ve ölüm oranı fazla olacaktır? Tabii ki gelişmemiş ülkelerde, daha çok tarım hayvancılıkla uğraşan ülkelerde, işte sanayinin, hizmet sektörünün az olduğu ülkeler gelişmemiş ülkelerdir. Peki doğum oranı fazla olduğu için ne olacaktır? Genç nüfus oranı fazla olacaktır, işsizlik fazla olacaktır gibi faktörleri sayabiliriz. Hangi ülkeler dersek işte Hindistan olur, Pakistan olur, Bangladeş olur, Mısır olur, Afganistan olur, Kenya olur. Bu gibi ülkeler gelişmemiş ülkelerdir ve tipik piramitleri düzgün üçgendir. Diğer bir piramidimiz ise kenarları iç bükey piramittir. Şimdi taban kısmına bakıyorum yine doğum oranı fazla. Ama ölüm oranında bir yukarı doğru uzama var. Yani diyorum ki ölüm oranı biraz daha azalmış. Yani yaşlılar, yani ortalama yaşam süresi biraz daha uzamış diyebilirim. Peki 0 ve 5 yaş grubunda ölüm oranları da azalmaya başladıysa, ortalama yaşam biraz daha uzadıysa ne diyebilirim? Biraz daha gelişmiş ülke piramidi diyebilirim. Ama tamamen gelişmekte demiyorum. Bir tık daha gelişmemiş ülkelere göre bir tık daha gelişmiş ülke diyebilirim. Hangi ülkeler diye soracak olursak İran olur, Nijerya olur, Meksika olur, işte Peru gibi ülkeler bu piramide ait ülkeler diyebilirim. Gördüğüm gibi doğum oranı ve ölüm oranı ne olmuştur? Azalmıştır. <coughs> Diğer bir piramidimiz ise arı kovanı piramididir. Bakın taban kısmına bakıyorum bu sefer. Ne olmuş taban? Yıllara göre azalmaya başlamış. Doğum oranı azalıyorsa gelişmiş bir ülke piramidi derim. Peki niye buna gelişmiş bir ülke piramidi dedim? Çünkü doğum oranı az ve yaşlı nüfus da burada daha fazla gösteriliyor. O zaman ölüm oranı da az. Doğum oranı ve ölüm oranının az olduğu ülkeler tipik bir gelişmiş ülkelerdir. Yani gelişmiş ülkelerde daha çok sanayi ve hizmet sektörü vardır. Tarım, hayvancılıkla uğraşan nüfus sayısı ise azdır. Bunlar İngiltere olur, Fransa olur, İsveç olur gibi ülkeler ne olacaktır? Gelişmiş ülke piramidi, doğum oranı az, ölüm oranı azdır.
Geçelim asimetrik şekilli piramit. Şimdi şuraya kadar görmezsek tipik bir gelişmemiş ülke piramidi değil mi? Ama daha sonra ne olmuş? Hızlı bir şekilde doğum oranı azalmaya başlamış. Peki doğum oranı nasıl azalır? Gelişmeye başladıysan, sanayileşmeye başladıysan doğum oranın hızla azalacaktır. Peki burada Japonya demiş mesela, değil mi? Ama Japonya günümüzde gelişmiş ülke. Siz bunu ne gibi düşüneceksiniz? 1950'den sonra Japonya hızla gelişmeye başladı. Sanayisini geliştirdi. İşte refah seviyesi arttı. O zaman 1950'den sonra Japonya'nın tipik bir piramididir. Çünkü hızlı bir şekilde doğum oranı azalmış. Yani ne demek istiyorum ben? Hızlı bir şekilde gelişmeye başlamış ülke piramididir. Yani gelişmekte olan ülke piramidi diyebilirim. Diğer bir piramidimiz ise çan biçimli. Şimdi şu kısım bizi yanıltabilir. Görüyorum, bakıyorum ki doğum oranı fazla, o zaman gelişmemiş ülke demeyeceğiz. Şu kısımlara da bakacağız. Mesela gelişmemiş ülkede yaşlı nüfus fazla mıdır, az mıdır? Gelişmiş ülkede tabii ki yaşlı nüfus fazladır. Burada da yaşlı nüfus fazla. Yaşlı nüfusun fazla olduğu yerde doğum oranı nasıl fazla olabilir? Adamlar şu kısma kadar bakarsak hızlı bir şekilde nüfusları azalıyormuş. Yani gelişmiş bir ülkeymiş. Daha sonra gelecekte bu sorun olabilir diye ne uygulamış olabilirler? Tabii ki nüfus politikası uygulamıştır. Mesela şu an günümüzde İngiltere, Fransa, Almanya ne yapıyor? Nüfusu artırıcı politika uyguluyor ama başarılı olamıyorlar. Ama bu ülke hangi ülkelerse demek ki böyle bir nüfus artırıcı politika uygulamış ve başarılı olmuş. Bu yüzden doğum oranları son yılda artmıştır. Yani tabanının fazla olması bu ülke için genel olarak baktığımızda ne demeyecekmişiz? Gelişmemiş ülke demiyoruz. Bu adamlar politika uygulamış ve nüfuslarını artırmada başarılı olmuş.